Bir tane. Biraz böyle, biraz böyle. Tamam.
Efendim öncelikle hoş geldiniz. Anavatan Türkiye'den geldiniz. Sizleri bir tanıyalım izleyicilerimiz.
Karaman'dan geliyorum, Ali Çağlayan. Karaman'dan toprak getirdim. Doktor rahmetli Sadık Ahmet'e. Herhalde protokol izin vermeyecek ama ben törenden sonra bu toprağı mezara serpeceğim. Özel Karaman'dan, Hatay yolundan getirdiğim için.
Siz bugün Doktor Sadık Ahmet'in ölüm yıl dönümünü kutlamak üzere mi buraya geldiniz?
Evet.
Ve bu toprağı mı getirdiniz?
Evet, özellikle kendim getirdim. Önceden de müracaat ettim ama bir cevap verilmedi. Herhalde bugün de vermeyecekler, izin vermeyecekler.
Daha önce Doktor Sadık Ahmet tanıyor muydunuz?
Tanışmadık hayattayken ama 3-4 senedir geliyorum. 2018'den beri geliyorum.
Evet.
Törenlere geçen yıldan beri katılıyorum. Ondan önce koronadan dolayı nasip olmadı.
Evet. Buradan Doktor Sadık Ahmet ailesine ne gibi mesajınız olur?
Valla inşallah Türk milleti bir Doktor Sadık Ahmet daha çıkarır. Veya birkaç tane Doktor Sadık Ahmet çıkarır. Çok değerli bir vatanperveri kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz bugün. İnşallah aklımız başımıza gelir de bir şeyler yaparız.
Son olarak Batı Trakya Türk azınlığına, gençliğe, gelecek için ne mesajlar vermek istersiniz?
Benliklerine sahip olsunlar, Türklüğünü unutmasınlar yeter.
Evet efendim, hoş geldiniz Batı Trakya'ya.
Hoş bulduk.
Bugün enteresan, herkes doktor önlükleriyle burada. Bunun ne anlamı var sizin için ve neden geldiniz?
Bugün kıymetli meslek büyüğümüz, dava büyüğümüz, ülkü büyüğümüz Sadık Ahmet abimizin vefatının, şehadetinin yıl dönümü. Bundan dolayı biz de Milliyetçi Hekimler Derneği olarak Türkiye'den meslektaşlarımızla beraber kıymetli abimizin anma töreni için buraya gelmiş bulunmaktayız. Kıymetli abimizin bize bıraktığı emaneti aynı kendisine layık bir şekilde ileriye taşıyabileceğimizin sözünü vermek için buraya geldik.
Batı Trakya'daki Türk gençliğine ne söylemek istersiniz son olarak?
Şu anda burada bulunmamıza vesile olan Sadık Ahmet abimizin yaktığı ışığı, yaktığı feneri hiçbir zaman söndürmemelerini, bu fenerin, bu aydınlığın her geçen gün daha da kuvvetlenerek, daha da büyüyerek yarınlara taşınacağının teminatı olarak kendilerinden yılmamalarını, çalışmalarını, Türklüklerini asla ve asla unutmamalarını ve ödün vermemelerini isteriz. Bunun için de biz de elimizden geleni yapacağımızın sözünü veririz.
Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk, merhaba. Başkanım, Çiğdem Başkanım nasılsınız? Gözlükten tanıyamadım, kusura bakmayın. Nasılsınız, iyisiniz? Teşekkür ederiz. Biz de sağ olun. Hoş bulduk tekrardan. İnşallah merasim sonrasında fırsat olursa bir 5 dakika görüşmek isteriz sizle. Görüşmek üzere. Çok sağ olun. Nasılsınız, iyisiniz? Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ses. Ses.
Bir saniye.
Sela ve Kur'an-ı Kerim okunacaktır. Sela ve Kur'an-ı Kerim okunmak üzere İsmail Ahmet hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Salatu vesselam.
عليك يا سيدنا يا رسول الله. Allah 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 Mevla. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. Allah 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 Mevla. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salah. İnnallâhe ma'as-sabirin. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يفعلون يعلمون ما تفعلون. صدق الله العظيم.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Şimdi de duayı yapmak üzere Danışma Kurulu Başkanımız ve Gümülcine seçilmiş müftümüz Sayın İbrahim Şerif'i kürsüye davet ediyorum.
Buyurun, amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, Ya Rabbi, sana hamdü şükür ederiz ya Allah, bizi imandan ayırma. En şerefli kulun Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatinden ayırma bizi. Sana ibadet ederiz, senden yardım isteriz ey büyük Allah. Vücudumuza sıhhat, afiyet ver, bizi doğru yollara sevki hidayet eyle.
Beşeriyeti nur imanla tefsir eyle. Memleketimizi afattan, Müslümanları belalardan muhafaza eyle. Kabirlerimizi nur, makamlarımızı cennet eyle. Ölmüşlerimizin, geçmişlerimizin kabirlerini nur, makamlarını cennet eyle. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel Alemin. Sen gafursun, rahimsin, sözümüzü işitensin, halimizi bilensin. Biz fakiriz, yardımına muhtacız. Senden korkuyoruz, günahlarımızı kabul ve itiraf ediyoruz. Bir yoksulun isteyişi gibi şu anda Sadık Ahmet'in kabri yanında sana yalvarıyoruz. Şu yaptığımız dualarımızdan bizleri mahrum eyleme Allah'ım. Allah'ım, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den, ayet-i Sübhaniye'den ve yaptığımız hatimlerden hasıl olan sevapları başta Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu saadetlerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ulemâ-i alimin, sülehâ-i salihin, evliya-i arifin, şühedâ-i İslam ve bir ehli imanın da ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Gümülcine'den gelmiş geçmiş, nesilleri yok olmuş, mezar taşları yıkılmış, memleketimiz için, milletimiz için eliyle, diliyle, kalemiyle, bedeniyle mücadele eden, aramızdan ayrılmış olan bütün insanların da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Hassaten bugün ölümünün 27. yılında anmakta olduğumuz, mezarı başında kendisini hatırladığımız Doktor Sadık Ahmet'in de ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin. Geride bıraktıklarına sabır ver. Azınlığımıza sabır ver ve onun gösterdiği yoldan azınlık insanımıza, gençlerimize ilelebet yürümeyi nasip eyle ya Rabbi. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.